Birlikte benim kalemim şey bitmişti. Şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu şurada kanalın adı var. Böyle. Arkadaşlar ucunu kolonyanın içine şey yapıyor. Ama benim kalemim biraz daha tarzı değişik ya, ben de onun içine deneyeceğim. Yani belki olmayabilir. Böyle olmuş ama kamerada pek güzel gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar ben hemen eşyamı alıp geliyorum. Getirdim. Arkadaşlar şimdi kalem ablamla ben size söyleyeceğim. Bunu bu kolonyayı şeyin kabın içine yapacağım. Orada hamur kabı. Altına hatta böyle bir tane oyuncak tepsi aldım bir yere dökülmesin diye. Böyle bunu içine koyup kalemi içine koyup böyle bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi hemen yapalım. Şimdi dolduruyoruz. Doldurduk. Kalemimi alıp şöyle da şöyle yapayım. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur. Şöyle kalsın. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar ben yaptım ama şimdi oldu mu bilmiyorum. Su yeşil oldu. Bir dakika, şimdi hemen deneyeceğim. Ama biraz kapağıyla beklesin bence. Böyle bekletiyoruz arkadaşlar. Ama benim yaptığım biraz farklı oldu. Birazdan geliriz. Arkadaşlar ben şimdi size yaşadığım şeyi göstereceğim. Arkadaşlar ben bu kalemi aldım. Her şeyi çok iyiydi. Hatta 25 lira yazıyordu fiyatı. Sonra kasaya geldim. Hepsini böyle tek tek fiyatını sayarak kasiyer şey yaptı. Bunu 55 lira dedi. Sonra dedim ki bari ben buna elime yazayım bari yazıyorum yazmıyorum diye. Hem rengi yeşil hem de arkadaşlar hiç çizmiyor. Arkadaşlar biz bir şeyi, bir yorumu okuduk ve aseton ile de oluyormuş. Şöyle şurada bir dakika. Bakın şurada ucunu çıkarıp asetonun ucuna geri tak oluyor yazmış arkadaşlar. Bir de saat şu anda 22.7. Az önce 5'ti, şimdi 7 oldu. Arkadaşlar daha fazla olması gerekiyor. Bir de kardeşim arıyor, özür dilerim. Arkadaşlar 2 dakika kaldı. Arkadaşlar saat arkadaşlar son bir dakika kaldı. 9 oldu. Arkadaşlar belki siz görmüyorsunuz. Saat şu anda 22 9 geçiyor. Yani arkadaşlar orada yanında kardeşim var. Ahmet Ali el salla. Arkadaşlar şimdi biraz sohbet edelim. Ahmet Talha sen bilindak videosu çekecek misin?
Bu ne?
Bu kalem. Biz ne yaptık biliyor musun?
Ne?
Kolonyayı bu içine koyup kalemi buraya koyduk arkadaşlar.
Sonra yapacağız. Bunu ucu çizmiyordu, tamam mı? Ben dedim ki bari böyle yapayım. Video izledik biz bayağı falan arkadaşlarla. Sonra böyle bir şey bulduk. Şimdi sağa bak. Ahmet'e bak, gel ablacığım. Arkadaşlar kardeşime diyordum ki bak şuradaki 9 sayısı 10 olunca biz bunu çıkaracağız demiştik ve saat 10 oldu. Şimdi bakalım. Şöyle bekle ablacığım. Şimdi şöyle hemen çıkartalım. <gasps> Yazdı. Yapıyorum. Amine
Hafsa
Ahmet
Çorap.
<laughs> Hifa.
Hayır, Ahmet.
Arkadaşlar oldu ama çok böyle güzel şey çizmiyor ama yani güzel fikir. Zaten kadına da öyle oluyordu. Pardon, çocuk da işte kadını kimse. Kim ablacığım onu dokunma lütfen. Şimdi arkadaşlar bizim galiba gofret kalemimiz vardı böyle şey. Ablacığım yapma. Tükenme. Ay iğne varmış. Video başlatmıştım. Arkadaşlar <clears throat> bizim başka şeylerimiz de çizmiyor. Yani galiba bizim böyle gofret kalemlerimiz var. Galiba onlar çizmiyor. Yani güzel fikir arkadaşlar. Pek güzel olmasa bile böyle yazıyor ama yani güzel. Güzel bence, bakın. Ama iyi ki rengiyle bu biraz gri gibi gözüküyor. Arkadaşlar kardeşim ayağını falan göstermemek için arkadaşlar
Mağaza
arkadaşlar oldu. Kalem güzel yazıyor. Şöyle. İnşallah kötü bir şey olmaz. Böyle yani bunu ben normalde bunu etkinliklerimde böyle siyah kalem olarak geçmek için almıştım. Ve bence iyi bir fikir. Zaten oradaki kız gibi yani çok çok böyle şey yapmıyor ama çok iyi bir fikir arkadaşlar. Yani bence siz de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye. Ahmet inşallah. Hoşçakalın. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz koleksiyonları lütfen koleksiyon videosuna yazın arkadaşlar. Hoşçakalın.